Gözünü mü kapattın?
Evet. Videodaki arkadaşım var.
Tamam hadi. Gözünü kapat.
Başka?
Başka ne? Dur gelme. Başka ne? Hediyeni görünce sevinmedin mi?
Sevindim başka.
Başka bunu aldım.
Bu Alparslan'ın aynısından.
Alparslan'da da mı var?
Evet.
Aa, ben bilmiyordum. Güzel mi peki?
Evet ama bu kırılınca yine geliyor.
Evet. Sevdin mi?
Evet.
Kapa. Kapa gözünü. Babam, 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 babam. Bak böyle bir şey istiyordun ya, sana mavisini aldım.
Evet, çok güzel. Başka?
Başka bir şey yok kızım. Başka şu var. Bak bunda, buna da beslenmenin yanına hani içecek istiyor ya öğretmen. Onu koyacağız. Onu da mavi aldım. İçeceğini bunu da içeceksin, tamam mı?
Tamam ama bunları da okula götüreceğim.
Bunu götürmeyeceksin. Bunların ikisini götüreceksin.
Ama bu...
O okula gitmiyor. Onu evde kullanman için. Bir de bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Babaannen de sana çok güzel bir hediye aldı. Bayılacaksın.
Tamam, göstersin.
Akşam baban seni oraya götürür gösterir, tamam mı?
Tamam. Bunu da şimdi götürmek istiyorum ama ben okula.
Bana bak. Aşkım sen bunu evde kalsın. Okulda öğretmen alır der ki burada kullanamazsın der.
Ama çocuk, ama bütün çocuklar çok havalı kalemler götürüyor. Hem de pırıl pırıl parlak.
Al seninkiler de pırıl pırıl ve parlak bak. Sana da bir sürü havalı kalem aldım. on sekiz artı on iki daha ne yapıyor? Ne yapıyor?
Yüz ediyor.
yüz etmiyor, otuz ediyor. <laughs> yüz mü ediyor? Bu sayma işlemini, işlemini ne yapacağız?
Evet.
Bunu beğendin mi?
Evet.
Ama hocam düşürürsen kırılır.
Düşürürsem mi?
Evet, düşerse kırılır. Tamam mı?
Tamam.
E bana teşekkür etmeyeceksin mi? Canım kızım benim. Her şeyin en iyisine layıksın.
Benim de sana.
Sana her şey feda olsun kızım.
Evet, benim de sana bir sürprizim var.
Seni çekemeyenler gebersin.
Benim de sana bir sürprizim var.
Ne sürprizim var?
Gözlerini kapat.
Kapattım, bekliyorum.
Sakın gelme.
Gelmiyorum. Hadi.
Geç. Aç.
Aa, bana onu mu aldın?
Evet.
Biricik kalpli kalpli. Teşekkür ederim kızım.
Rica ederim.
Canım kızım benim.
Rica.